Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizler için farklı işletmeler ve sektörleri bir araya getirmeye devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Bizler Şehirden Haberler ekibi olarak neredeyiz? Bugün Şırnak Uludere'deyiz. Yanımızda iletişim alanında faaliyetlerini sürdüren İrfan Bey var. Bakalım İrfan Bey bize buranın kuruluş hikayesini nasıl anlatacak? Kendisini çok bekletmeden değerli röportajıma geçmek istiyorum lakin. İrfan Bey, programımıza tekrar hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için aynı zamanda çok teşekkür ederiz. Ee, bize ve izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ee, kırk iki yaşındayım. Yaklaşık on senedir bu sektördeyim. Ee, iletişim alanında.
Siz bu alanda faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. Ee, İrfan Bey, buranın kuruluş hikayesini çok merak ettim açıkçası. Bize anlatır mısınız?
Yani iletişim ihtiyaç olduğu için, e, sürekli talep geldiği için iletişim alanında hizmet vermeye karar verdik.
Yapmış olduğumuz faaliyetlere de değinelim istiyorum. Neler yapıyoruz burada?
Burada hat satışı, telefon satışı, telefon aksesuarları satışı, elektronik, yani benzer şeyler.
Ürün çeşitliliklerimizden ve ürün yelpazelerimizden de bize bahseder misiniz? Çok fazla çeşitlerimiz var çünkü ben de görüyorum.
Evet, e, genellikle e, Turkcell bayiliği, Vodafone bayiliği, bir de Türk Telekom bayiliği e, alanda hizmet veriyoruz. Ana bayiliyiz. Bu şekilde vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Özellikle aksesuar satışı, cep telefonu aksesuar satışı, bir de elektronik, yeni çıkan teknoloji ürünlerini takip ediyoruz. Müşterimize sunuyoruz.
İrfan Bey, son olarak e, sizinle değerli röportajımın üzülerek sonuna geliyorum. Lakin sosyal medya platformlarımızdan da bahsedersek izleyicilerimiz sizleri rahatlıkla bulabilsinler.
İmaj, alt tire, alt tire, iletişim alanında bir de TikTok var. İmaj iletişim alt tire.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de iletişim alanında faaliyetlerini gösteren İrfan Bey'i tercih etmek isterseniz yerimiz Şırnak Uludere'de dedik. Güven vermek istiyoruz dedik, sadık kalmak istiyoruz ve müşterilerimiz her zaman bizim başımızın tacıdır dedik. Bizim bugünkü durağımız Şırnak Uludere'ydi. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.